Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Aklın Gücü kanalına hoş geldiniz. Bugün Dr. John Demartini'nin ilham verici 13 adım formülüne odaklanacağız. Bu formül kişisel gelişim ve başarı için güçlü bir rehberlik sunuyor. Dr. Demartini'nin yıllar süren deneyim ve bilgelikle dolu olan bu 13 adımı hayatınızı daha anlamlı ve amaçlı hale getirmenize yardımcı olacak. Siz de bu formülü takip ederek kendi potansiyelinizi açığa çıkarabilir ve istediğiniz yaşamı tezahür ettirebilirsiniz. Gelin hep birlikte bu heyecan verici yolculuğa başlayalım. Bu 13 adımı madde madde sizlere anlatmaya başlamadan önce kısaca bu 13 adım formülünden biraz bahsetmek istiyorum. 17 yaşındayken Paul C. Bragg isminde bir adamla tanıştım ve bu kişi hayatımı bir günde değiştirdi diyebilirim. Bu formülleri oluşturmam için gerekli olan ilhamı bana verdi ve bana sadece onu yazıya dökmek kaldı. Bu benim için adeta bir mucize gibiydi. Çünkü küçük yaşlardan beri zeka geriliği problemi yaşadığım için toplum tarafından dışlanan bir çocuk olarak 17 yaşıma kadar gelmiştim. Hayatımda ilk kez onun konuşmasını dinledikten sonra öğrenme problemlerimin üstesinden gelebileceğimi ve bir gün başarılı olabileceğimi düşünmüştüm. O zamanlar bu benim için hayal gibiydi ama şimdi gerçek oldu. Öğrenme problemlerimi yenmekle kalmadım. Şimdilerde Robert De Niro, Brad Pitt, Tom Hanks, Donald Trump gibi ünlülere mentörlük yapıyorum. Dilerseniz şimdi 13 adım formülümüzü tek tek detaylıca inceleyelim. İlk adım amaç ve misyonumuzu anlamak. Dostlarım, 13 adım formülünün ilk adımı hayatınızı mümkün olan en yüksek değerlerinize göre yaşamakla ilgilidir. Değerlerimiz gerçek anlamı ve tutkuyu bulmamızı sağlayan kılavuzlardır. Her birinizin benzersiz bir değer sistemi vardır ve değerlerimize uygun bir şekilde hareket etmek iç huzurumuzu ve tatminimizi artırır. Bu adım önceliklerimizi belirlemek ve yaşamımızı bu değerler doğrultusunda şekillendirmek üzerine odaklanır. Amaç veya misyon her insanın hayatında en önemli olan şeyden az önemli olan şeye kadar olan önceliklerini ve değerlerini belirler. En üst sıralarda yer alan ve en önemli değere sahip olan şey en yüksek önceliğe sahip eylem veya hedef olarak tanımlanır. Ve bunu amaç olarak adlandırırız. Aristoteles zamanında buna telos denirdi. Telos kelimesi zekada son nokta anlamında kullanılır. Bu bir bireyin takip ettiği nihai amacı ifade eder. Benim durumumda öğretmek benim en yüksek değerimdir ve bunu yapmaktan zevk alıyorum. Bu içgüdüsel olarak yaptığım bir şeydir. Değerlerinizde en üst sırada ne varsa o sizin amacınızdır.
Teolojik amacınız en çok değer verdiğiniz şeyin bir ifadesidir ve yapmaya çağrıldığınızı hissettiğiniz şeydir. Kendiliğinden ilham aldığınız şeyde en çok öne çıkacaksınız. En büyük başarıları elde edeceğiniz, en net niyetlere sahip olacağınız yer burasıdır. Bu prefrontal korteksi aktive eden ve başarınıza yardımcı olan bir alandır. Aslında ustalığın anahtarı burada yatmaktadır. İlk olarak gerçekten sahip olduğunuz şeyin ne olduğunu belirlemek formülün ilk adımıdır. Kendi amacınızı hissetmek, dünyaya katkıda bulunma misyonunuzdur. Bu örneğin güzel bir aile yetiştirmek olabilir. Ross Kennedy'nin misyonu, Kennedy ailesinden biri olarak hayatımı dünya liderlerinden oluşan bir aile yetiştirmeye adadım şeklindeydi. Amacınız sosyal bir neden olabilir, bir iş olabilir, servet biriktirmek olabilir, formda kalmak olabilir, ruhsal bir arayış olabilir veya sizin için anlam ifade eden herhangi bir şey olabilir. Burada önemli olan size gerçekten anlamlı, ilham verici ve tatmin edici gelen şeydir. Önemli olan sizin için neyin önemli olduğunu yargılamamaktır. The Secret adlı filmde bahsedilen bir ilke olan çekim yasası, dikkatinizi en çok çeken şeye odaklandığınızda işlerinizi en üst düzeye çıkardığınızı söyler ve bu süreç fizyolojik ve beyin mekanizmalarıyla ilgilidir. Bu mekanizma talamusun içinde yer alan pulmoner çekirdekler vasıtasıyla çalışır. Bu çekirdekler bilgileri en çok değer verdiğiniz şeye göre filtreler ve sizin için en önemli olan alanda eş zamanlı olarak gözlem yapmanızı, harekete geçmenizi ve kararlar almanızı sağlar. Eğer gerçekten sizin için en önemli olan şeyin peşindeyseniz, en başarılı olacağınız alan da bu alan olacaktır. Şimdi bunu belirledikten sonra gerçekten adanmış olduğunuz şeyi açık ve net bir şekilde yazabilirsiniz. Peşinden gitmeniz gereken derin anlamlı olan şey nedir? Formülümüzün ikinci adımı düşüncelerimizin farkında olmaktır. Sürekli olarak düşünme halindeyiz ve anlamalısınız ki düşüncelerimizden kurtulamayız. Bir önceki videomuzda üzerinde oldukça sık durduğumuz bir söz vardı. Bunu hatırlıyor musunuz? İçimizdeki baskın düşünce dışımızdaki somut gerçeğimiz olur. İlginç olan baskın düşüncenize değer verdiğiniz şeylerin bir ifadesi olmasıdır. Benim temelde en büyük değerim araştırmak ve öğretmektir. Özellikle de öğretmek. Her gece, her sabah şunu düşünüyorum. Bugün kime ders vereceğim, ne öğreteceğim ve hangi araştırmayı yapmalıyım? Sizin için en önemli olan şey neyse düşünceniz ona otomatik olarak yön verecektir ve tekrar gerçekliğinizi bunun üzerinden filtreleyeceksiniz. Eğer en büyük değeriniz güzel çocuklar yetiştirmekse bir alışveriş merkezinde yürürken çocuk kıyafetleri gözünüze takılacak. En büyük değeriniz çalışmaksa aynı alışveriş merkezinde çocuk kıyafetlerini değil iş kıyafetlerini göreceksiniz. En yüksek değeriniz uyumluluksa doğrudan Nike mağazasına gidersiniz, gerçekliğinizi fark eder ve en çok değer verdiğiniz şeye göre filtrelersiniz ve bunun hakkında otomatik olarak düşünürsünüz.
Formülümüzün üçüncü adımı görselleştirmedir. Bir önceki adımda bahsettiğimiz değerlerimizle uyumlu olma durumu bu görselleştirme adımı için de çok önemlidir. Şimdi size bu durumun bilimsel olarak nasıl gerçekleştiğini anlatacağım. En yüksek değerlerinizle yaşar ve bu değerlerle uyumlu olursanız kan şekeriniz dengelenir ve oksijen ön beyin diye adlandırılan bir bölgeye gider. Ön beyin dediğimiz bölge eustress adını verdiğimiz iyi bir strese sebep olur. Yani vücudunuzu sağlığa teşvik eder. Özetle en yüksek değerlerinizle yaşarsanız ve bu düşüncelerinize hakim olursanız prefrontal kortekste yer alan bir alanı aktif etmiş olursunuz. V5 ve V6 olarak adlandırılan bu bölgelerin ise çok önemli bir işlevi vardır. O da uğraştığınız şeye ait görselleri ve imgeleri size sunmaktır. İncil'de de yer alan bir söz var. Vizyonu olanlar gelişir, olmayanlar yok olur. Amacınızı belirlediğiniz ve ona odaklandığınızda ve düşüncelerinizi kontrol edebildiğinizde bu amacı zihninizde net bir şekilde görebilir ve onu canlandırabilirsiniz. Gençlik yıllarımda tanıştığım Joe Guerna isimli bir koşucu vardı. Orta seviye bir koşucu olmasına rağmen sürekli olarak yarışlar kazandığını ve altın madalyalar aldığının görüntülerini zihninde canlandırıyordu. O gerçekten koşuyormuş gibi zihninde koşuyordu. Maratonlarda yarışıyor ve bunu başarıyordu. Zihninde bunu net bir şekilde görebiliyordu. Bu nedenle hayal ettiğiniz şeyin görsel bir imajını oluşturmak için zaman ayırırsanız, vizyonunuzu zihinsel bir tahta gibi kullanırsanız başarılabilirlik şansınız artacaktır. Formülümüzün dördüncü adımı olumlamadır. Olumlama bir onaylama işlevi görür. Olumlamanın gerçek tanımı, olumlama yapan kişinin zihninde sabit kalması ve sağlamlaştırılması anlamına gelir. Zihninizde sabit kalacak olan tek şey gerçekten olduğunuz şeydir. Bu ön korteksi harekete geçiren bir şeye kendinizi adamış olmanızın ve bunu zihninizin gözünde görebilmenizi gerektirir. Emin olduğumuz şey budur. Kesinlik alt amigdala bölgesinden gelmez, belirsizlikten veya düşük değerlerden gelmez. Daha düşük değerlerin olduğu bir alanda asla kesinliğe sahip olamazsınız. Ancak sizin için gerçekten anlamlı olanın yönü konusunda kesinliğe sahip olabilirsiniz. Bu şekilde zihninizin gözünde net bir şekilde görebildiğiniz şekilde ne oluşturacağınızı ayrıntılı olarak ifade edebilirsiniz. İfade edemediğimiz herhangi bir ayrıntı zihnimizde belirsiz olan bir şeydir. Net bir vizyona sahip olmanız bu konudaki düşüncelerinize hakim olduğunuzun bir göstergesidir ve açıkçası sizin için onu akıcı bir şekilde ifade edebilmek önemlidir.
Formülümüzün 5. adımı hissetmektir. Otomatik olarak farklı bir dizi duygu hissedeceksiniz. Kutuplaşmış duygusal durumlar yerine sevinç, keder, mutluluk, üzüntü, arayış, kaçınma gibi duygularla sentezlenmiş ara duygulara da sahip olacaksınız. Bu depresyon ve içe kapanma gibi aşırı uçlardan uzaklaşmış, sentezlenmiş yani aşkın duyguların olduğu anlamına gelir. Lütuf, sevgi, ilham ve gerçek coşku bu duyguları ifade eder. İçimizdeki ilahi olarak adlandırılan bir şeye insanların çoğu inanır. Ayrıca kesinlik ve mevcudiyet hissi de vardır. Bunlar gerçek olduğunuzun ve en çok değer verdiğiniz şeylerle yaşadığınızın bir göstergesidir. Artık otantik olmaya başlıyorsunuz. Kimliğiniz en yüksek değerlerinizin etrafında şekilleniyor. Ontolojik kimliğiniz en yüksek değerinizi ifade eder. Teolojik amacınız en yüksek değerinizi ifade eder. Epistemolojik öğrenme arzunuz en yüksek değerinizi içerir. En çok değer verdiğiniz şeye göre bilgiyi otomatik olarak içselleştirirsiniz. Bu yüzden anne çocuğunun kıyafetlerini görebilir. Çünkü çevredeki en önemli şey odur. Bilgileri içselleştirir, onları saklar ve onları uygularız. Bu alanda en yüksek başarı seviyesine sahibiz. Disiplinli, güvenilir ve en yüksek değerimize odaklanmış durumdayız. Erteliyoruz, tereddüt ediyoruz ve en düşük seviyemizde hayal kırıklığına uğruyoruz. Dolayısıyla en yüksek değerlerle hareket edersek düşüncelerimize hakim oluruz. Onu görselleştiririz, onaylarız, ondan ilham alırız. Doğru yolda olduğumuzu hissederiz. Aşkın duygular olan şükran, sevgi, ilham, coşkudan kesinlik ve mevcudiyet alırsınız. Bu gerçekliğin var olduğuna bir işarettir. Bu uyumlu olduğunuzun bir işaretidir. Bu akıcılığın da bir işaretidir. Akıcılık uyumla gelir. Bu durumda olduğunuzda otomatik olarak bir şeyler yazmak isteyeceksiniz. Videomuzun ilk kısmı tamamlanmıştır. Doktor Demartini'nin 13 adımlı formülünün kalan maddelerini ayrı bir videoda sizlerle buluşturacağız. Tekrar görüşünceye dek abone olmayı ve bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklın gücü sizinle olsun.